Evet, bir soru bir konuk fırtına gibi tüm hızıyla devam ediyor. Üstadım merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba Özgür Bey, hoş bulduk. Özgür Bey, programımız bir Lego parçası gibi oldu.
Üstadım bu kısa...
Bütünleştirerek, Legoların parçalarını yerine koyarak bir bütünlük arz edeceğiz diye düşünüyorum.
Evet üstadım, kısa kısa devam edeceğiz. Üstadım bu kısa çalışma ödeneği uzatıldı. Bununla ilgili yeni kişi eklemek istiyorsak, hani daha önce başvurumuz vardı ama yeni personeller aldık, çalışma arkadaşlarımız var, dahil etmek istiyoruz. İşlerimiz kötü gitti. Yeni kişi ekleyebilir miyiz? Bunun uygulaması, prosedürü nedir?
Evet. Evet, bu konuda oldukça bu çok yönlü soruları geliyor. Yeni kişi ekleyebilir miyiz? Evet, ekleyebiliriz. Örnekleri şöyle veriyorlar. Daha önce başvurduğumuz zaman 450 günü olmuyordu. Biz bunu nakdi ücret desteğine çıkardık ama bugün itibariyle kısa çalışmanın koşulları sağlanıyor. Kısa çalışmaya geçirebilir miyiz? Evet, yeni kişiler kısa çalışmaya dahil edilebilir. Bununla ilgili bir gri alan var. Bir net alan var, onu söyleyebilirim. Net alan şu: yeni kişi eklediğimiz zaman yeni kişi yeni 7 günün ilk 7 gününü iş kurumu kesmeyecek. Yeni kişi, yeni başvurduklarımızı tam olarak ödeyecek. Ama bununla ilgili yönetmelik şunu söyler aslında. Yeni kişi eklemek yeni bir müfettiş tarafından uygunluk denetimini gerektirir der. Dolayısıyla yeni kişi yeni uygunluk denetimi gerektirmekte, ancak an itibariyle uygulama nasıl yürüyecek önümüzdeki günler netleşir. Uygunluk denetimi istenip istenmeyeceği konusundaki uygulama önümüzdeki günlerin netleşeceğini düşünüyorum.
Peki üstadım, bu sizin bahsettiğiniz daha önce şartlara uymayan kişinin eklenmesiydi. Peki o arada başka yeni personel işe aldık. Onların işe alım tarihi önemli mi bu yeni kişi olmalarında?
Evet, önemli. Şöyle ki önemli. Biliyorsunuz daha önceki başvurularımızda 450 gün ve işverenle bağlantısının olması, iş ilişkisinin kurulması 60 gün süresi var idi. 60 gün illiyet bağımız var mı işçiyle? Daha 60 gün önce mi almışız işçiyi? Ve 450 gün primi mevcut mudur? Bu koşullar çok önemli. Kişinin kısa çalışma ödeneğinin faydalanabilmesi için.
Yani biz aldığımızda 60 günü tamamladıysa, 450'si de varsa başvurabilir.
Boşluk olmaması gerekiyor biliyorsunuz. Full iş, yani iş yerine bir başka anlatımla 60 gün önce işe aldığımız kişileri dahil edebiliriz.
Evet. Tamam üstadım, ama bununla ilgili gri alanlar var diyorsunuz.
Uygunluk denetimi konusunda bir gri alan var ama 7 günleri kesilmeyecek.
Çok güzel. Netleşince bilgilendiririz o zaman biz de seyircilerimizi. Teşekkür ediyoruz üstadım. Ağzınıza sağlık.
Bir sonraki programda görüşmek umuduyla beğenin, paylaşın, abone olun kanalımıza, paylaşımlarımızdan anında haberdar olun diyoruz. Teşekkürler.